Derin uzayın karanlığında Aurora isimli keşif gemisi sessizce süzülüyordu. Komutan Aras yıllardır yalnızlığa alışmış bir adamdı. Görev gereği duygularını bastırmayı öğrenmişti. Ancak bu görev alıştıklarından farklıydı. Yanında galaksideki en parlak bilim insanlarından biri olan Lina Vardis vardı. Lina'nın kahverengi saçları geminin yapay ışıkları altında parlıyordu. Aras her fırsatta onu izliyor ama duygularını açığa vurmaktan çekiniyordu. Lina ise Aras'ın ciddi duruşunun ardındaki sıcaklığı sezmişti. Bir gün Aurora'nın sensörleri daha önce kayıt altına alınmamış bir sinyal yakaladı. Sinyal bilinmeyen bir gezegenden geliyordu ve garip bir şekilde insan kalp atış ritmine benziyordu. "Komutan, bu bir çağrı olabilir," dedi Lina, gözleri heyecanla parıldarken. Aras yanıt verdi. "Ya da bir tuzak." Gemiyi sinyalin kaynağına doğru yönlendirdiler. Ancak gezegene yaklaştıkları anda tüm sistemler devre dışı kaldı. Gemi adeta görünmez bir el tarafından çekiliyordu. Aras kontrol panellerine sarıldı. "Lina, tutun, çarpacağız!" Geminin metal gövdesi parçalanmaya başlarken Aras, Lina'nın elini tuttu. İkisi de birbirine son bir bakış attı. Gözlerindeki ifade aynıydı. "Sana bir şey olmasın." Ve Aurora devasa bir ışık halesinin içine çekildi.